Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyorum her şey yerinde, umuyorum her şey gayet güzeldir. Arkadaşlar karşınızda House Flipper. Tam bir chill oyunu abi. Yeni şeyler gelmiş zaten. Dedik bir girelim bakalım. Şimdi ben şey yapmayacağım. Ayarlarına bir şeye bakayım önce. Ses. Onda. Şöyle bir tık. Bu iyidir diye düşünüyorum. Arkadaşlar sizlerle beraber yani DLC'lerimiz varsa DLC'lerimiz sıkıntı yok. Şöyle güzel bir şekilde dur. Aynen yeni oyun abi. Yapıştır. Kıracağız, vuracağız, patlayacağız. Kıracağız, vuracağız, patlayacağız. Ya benim şey var. İki tane kızım var. Sana bir tanesi iki ayaklı, bir tanesi dört ayaklı. Ses bazen ne gelebilir, kusura bakmayın şimdi. Dedim ve sesi gelmeye başladı tekrardan. Merhaba. House Flipper'a hoş geldin. Eyvallah, eyvallah. Sen bulabiliyorsun sonraki. Tamam. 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 Abicim bizim yerimiz burası. Dükkan bu. Dükkan aha da bu. Fenerimiz de var. Şunları bir kaldırayım abi. Ben sevmiyorum. Şimdi bu nasıl olacak? Şöyle olacak abi. Burayı yapacağız. Bak önce şöyle göstereyim. Bunlar ne? Oğlum ne kadar yapay bitki varmış. Gelişiyorsun. Eyvallah. Şimdi abicim kafamdaki tane plan var. Bir, burayı yapacağız. Ya burayı temizleyeceğiz, biçeceğiz, edeceğiz, havuzunu, ıvırı zıvırını, cartını curtunu koyup burayı çakacağız. Çakacağız, satacağız. Ya da buraya bir şey yapmayacağız. Bir ev alacağız, yapacağız. Paranın üstüne para koyacağız yani. Biraz ticaret yapacağız. Durum bu şekilde şu anlık. Şunları toplayalım. Yani gelişmeler, DLC'ler güzel olmuş. Onu söyleyebilirim. Yani ondan yana sıkıntı yok. Şunları hızlı hızlı toplayayım da abi. Bize şey versin. Şimdi açıl tam açıl. Evet, evin hali. Evin hali maşallah var. Ben hemen eski haline bir getireyim. Hop. Açıl. Şimdi bizim burada bir ihtiyacımız var mı? Yani Ben buradaki tamam. Ben buradaki her şeyi satıyorum abi. Her şeyi. Bilgisayar satamıyorsunuz, onu biliyorsunuz. Oturma ıvır zıvır cart yurt her şeyi satıyorum. Sattıktan sonra daha güzel işler yapıyorum çünkü. Hemen abi. E-mail. Tamam. Tamam. Şimdi ben niye hemen tamam tamam diyorum. Tam buraları biliyorsunuz. İzlediğiniz oyun eski bir oyun. Yani o yüzden biliyorsunuz, ben söyleyeyim. Adamın erkek arkadaşı varmış abi kızın. İşte şeyi almış. Bak, evin anasını ağlatmış. Ananı avradını burada baya baya. Şimdi biz hızlı hızlı şuraları yapacağım. Yani bu bölümde yapabildiğim kadar hızlı yapmaya çalışacağım. Ki yeni bölümleri size ben yetiştireyim. Hemen tık. Allah maşallahmış. Adam burada herhalde birini kesmiş ya. Sil abi, sil sil sil. Vay babam vay. Tamam, orayı halledeceğiz. Şeyleri ben hemen kullanmıyorum. Dur. Şöyle sil. Aç şöyle bir ya. Koy. Koy. Koy abi. Koydum mu? Oh. Şunu al. Sen de gel. Tablet. Tamam. Ucuz ver abi. Bağla. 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 Umuyorum bu arada bayramınız gayet güzel geçiyordur. Eyvallah. Şimdi anasını satayım. Buranın da içinden geçtim be kardeşim. Nasıl bir erkek arkadaşmışsın sen ya.
Aha burada. Tamam, burası da bitti. Bırak beni. Kapının üstüne tam şu arkasına koymak daha iyi değil mi ya? Ama orada kalsın. Ya bu tam başlangıç görevi olduğu için sıkıntı yok. Sipariş tamam. Şu camları aç abi. Işığı da aç. Siparişi ver abi. Tamam abi. Gönder gitsin abi. Sıkıntı yok. Bak. Cillop. Mis gibi oldu. İlk bölümü tamamladık. Hemen ikinci işi alıyoruz abi. Seri. Zıng zıng zıng. Yapıştır. Ne diyor? Radyatör. Garaj temizliği. Ver abi garaj temizliğini. Merhabalar efendim. Garaj temizliği yapmamız gerekiyor. Tabii ki efendim. Ne vardı? <laughs> Anası ağlamış bir garajımız var. Şu an normal standart nasıl evde oyun oynuyorsam aynı şekilde oynuyorum. Bu ne lan? Yabani ot. Açılsın. Hadi hayrımız dokunsun. <clears throat> Tek ışık mı yapmış lan buraya? Var ya, bir ev yapacağız. Yani üf diyorum, üf. Hoppa. Aç camı. Hemen temizleyelim abi.
Bak yetenek puanları geliyor. Hatta hemen size beraber bakalım abi. Geliştirmeler, temizlik. Şunu ver, şunu ver. Bu ne? Tamam, bunu versin. Bak süpürge ne oldu? Sap değişti. Pıt. Yani şöyle söyleyeyim. Ben video çekmiyordum. Yapmıyordum. Yani olmuyordu abi. Bilmiyorum neden olmuyordu. Biraz da bir şey söyleyeyim, tembellik. Buraya kadar tamam mıyız lan? Tamamız herhalde. Güç sende artık. Görevler. Çöpü dök derken kiri temizle. Oğlum nerede kir var? Kir varmış lan. Nerede lan bu kir? Aha burada. Ama kapan abi. Mis. Bak bölüm 2. Hop. Ver abi paramı. Bitti. Ya. Arkadaşlar ne demişler biliyor musunuz? Bakarsan bana, bakmazsan daha olur. Hadi bakalım. Hızlı hızlı gidiyoruz. Şimdi kullan. Evet bak mesela ne geldi abi? Şey. Neydi bunun ismi ya? Bitki. Bu ne lan? Ödeme zamanı gelince görürsün artık. Öder miyim, ödemez miyim? Kış geliyor, sert oluyor benim. Elimde radyatör yok. Tak şunları. Senin...
Ver o zaman gel. Gel ben sana bir takayım gel. Evet, radyatör takacaksam sıkıntı yok. Bir emir var ki niye veriyor ki? Lan oyun bile emir veriyor artık ya. Mis. Koy abicim koy koy koy. Oh, onu da koydum. Bu bitti. Sesi az mı? Lavabo ver abi. Bir dakika. Bu ne istiyor? Çakılan en ucuzuna. Ver abi. Ya arkadaşlar bu oyun tamamen şey ya, hani rahatlatıcı bir oyun abi, hani anlatabiliyor muyum? Böyle kafa rahat. Şimdi bunlar kolay. En azından bana kolay geliyor. Lan her şeyi gösteriyor abi oyun. Bunu bakayım. Tamam. Bir de burası var.
Hoppa. Tam böyle kafa dinlemeli oyun değil ama böyle hani kapat gözleri. Bir tanesi kapat. Bir tane puan da geldi. Ver abi. Bak mis. Taktık abi. Taktık abi. Bir tane daha taktık lan. Taktık. Mis. Ne yaptık abi? Aldık sakalı. Şimdiki. Kullan. Hemen yerine. Biraz kum, biraz çakıl. Ha, tamam. Çakıl da eklersen seviniriz. Tamam. Ekleriz abi. Satayım mı lan? Bir dakika, biz ne yapacağız? Sen buraya ne istiyorsun kardeşim sen? Tamam. Sök, sök. Sök, sök, sök. O ne lan? Burası bitti. Burada ne varmış abi? Ben bu oyunu ilk oynadığımda o kadar tutulmuştum ki bu şeylerin içini yapıyordum abi. Ya oyun size şimdi veriyor zaten, tamam mı? Siz üstüne tekrar bir şey koymayacaksınız. Aa bak bu daha güzel olur demeyeceksin. Eğer görevleri yapıyorsa pıt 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 yapacaksın abi. Adamlar ne istiyorsa onu yapacaksın. Lan gene bir tane şey kaldı ya, yaprak gibi. Bak işte bu sıkıntı. Korulak çalı.
Oh. Burası bitti. Bununki neydi? Korulak çalı. Ver abi. Ha, çok köşeye vurduğumuz için olmuyormuş. Tamam. Arabayı da tutalım abi. Bak bak bak, orada kalmış, bak nasıl bekliyor. Geldik buraya. <clears throat> Bak şekli değişti. Oh, yetenek puanı da geldi. Severiz. Tamam.
Ben çimlerle uğraşmayı sevmiyorum. Evet, bu aralar biraz can sıkıyor yani, şey yok. Ama ne yapıyoruz abi? Oyunu öğreniyoruz. Şimdi o da var. Bu ne lan? Evet, buranın biraz içinden geçtik. Abi ucuza alacağım. Niye ucuz? Çünkü bizim burada her işimiz para bak. 92 bin lira paramız var abi. Ve mis gibi oldu. Ver siparişi. Mis. Bak, mis abi mis. <clears throat> Şimdiki. Hemen geliştirmelere gel. Tadilat diyor. Tamam, bunu ver. Tabii bunu ver.
Bunu ver. Tamam, bunu ver. Bir de bunu ver. Tamam. Gel abi. Bir dakika, ben niye böyle yapıyorum ki? Sat bunları ya. Sat. Koltukta uyusun pezevenk. Bak ne oldu? 105 bin liramız oldu. Gördün mü abi? Evet, kısa günün kârı. Kafayı kullanacaksın abi. Tamam. Tamam. Bu da bitti. Şimdi bu ekmek teknemiz olduğu için şöyle gözüme çarptı. Evi yıkıyoruz ya.
Şöyle bakınca gayet güzel oldu. Yani evet. House Flipper'a tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Destek olmak istiyorsan kanala abone, like, bildirimleri aç. Her gün yeni oyunlar gönderiyorum zaten. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.